Artık evler çok pahalı. Bazıları için hayal oldu. Kredilerde de problem var. Bir kaçış var sanırım İstanbul'dan.
Ya İstanbul'dan kaçış değil de alternatif çözüm arayışı var. Şimdi biliyorsunuz ki daha önce arsa gündeme gelmişti. Fiyatı uygun olduğu için vatandaş Trakya'ya gitti, Çanakkale'ye gitti, işte Karasu tarafına gittiler, Balıkesir'e kadar. E, arsa şeyi, sirkülasyonu yaşadık biz. Şimdi şu anda da bu böyle konut ve ev için gayrimenkule de dönmeye başladı. Şimdi İstanbul'dan ev alamayan vatandaş yakın vilayetlerde hem yatırım amaçlı, her icap ederse gidip kalmak için de veya yaşamak için de tercih edenler var şu anda. Ee, tabii İstanbul'a yakın lokasyonlar var.
En çok neresi?
Ee, şu anda en fazla ilgi Düzce.
Hı hı.
Ee, Düzce'ye bayağı bir talep artışı olmuş. Ee, ve e, satışların hemen hemen Düzce'deki konut satışları yüzde yetmişi e, İstanbul'dan gidiyor. İstanbul müşterisi şu anda alıcısı.
Hı hı.
Ee, onun yanında tabii daha yani artış yok.
Ne kadar artmış bu arada?
Fiyatlar sabit, stabil.
Hayır, hayır, e, satış ne kadar artmış?
Yani satış e, artıyor. Yani o, o konuda belli bir şey yok ama e, tabii talep oluşmuş e, ve dediğim gibi alıcının yüzde yetmiş hemen hemen İstanbul alıcısı.
Hı hı. Hı hı.
E, böyle bir tablo var Düzce için ve fiyatlar da işte bir buçuk iki milyon civarında e, bir ev alabiliyorsunuz.
Hı hı.
on on iki bin gibi bedelde de kira verebiliyorsunuz şu anda. E, öyle bir tablo. Ha bu
Kiraya gidenler var mı Nizamettin Bey?
Ya İstanbul'dan kiraya giden belki olabilir ama yani kalkıp da ben İstanbul çok pahalı Düzce'ye gideyim diyen yok ama e, o kendi lokasyonunda e, mutlaka talep oluyor.
Hı hı.
Çünkü e, işte üniversite öğrencileri de var orada. Düzce Üniversitesi e, şey değil yani e, kötü bir değil. Eski eski İzzet Baysal Üniversitesi'nin devamı olduğu için e, kapasiteli bir okul yani.
Kapasitesi. Hı hı.
E, o şekilde öğrenci de var, talep de oluşuyor. Ha, İstanbul'dan kalkıp kiraya giden oluyor mu? Oluyordur yani ama çok yaygın değil tabii bu iş. Bunun yanında lokasyon Gebze mesela çok şeyde gündemde aslında. Ama Gebze'de fiyatlar çok küçük, düşük değil. Fakat İstanbul'a nispeten yine düşük. Çünkü bir banliyö hattıyla işte Marmara'ya biniyorsunuz, Gebze'den Halkalı'ya kadar giden bir toplu ulaşıma sahip.
Hı hı.
Kocaeli ve Sakarya, Kocaeli biraz daha şeyde, Sakarya'ya İstanbul'dan kalkıp giden çok fazla talep yok. Ama dediğim gibi en başta Düzce var şu anda.
Peki e, şimdi orada da bir artış var. E, biliyorsunuz talebin olduğu yerde fiyatlar da artıyor. Şimdi siz nasıl görüyorsunuz? Yani Düzce'de satış patladı, fiyatı arttırır mı?
Yok, şu an için öyle bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Çünkü talebe cevap veren bir piyasa mevcut. Yani millet yoğun akın akın da gitmiyor. Yani toplam satışların yüzde yetmişi İstanbul alıcısı.
Hı hı.
Yani yani tabii yani o alıcı ki şey profili o şekilde.
Büyük bir rakam ama yüzde yetmiş. Hı hı.
Ama dediğim gibi insanlar öyle akın akın da gitmiyor. Ama öyle bir tablo olduğu zaman tabii ki fiyatlar yükselebilir ama şu anda öyle bir şey yok. Yani fiyat yükselmek gibi bir şey yok şu anda.
Tamam. Bence hepsini konuştuk vallahi.